Hakan'ım.
Abi olayın iç yüzünü öğrendim.
Öyle mi? Anlat bakalım.
Sizin verdiğiniz dosya ile belediyedeki dosya farklı. İçine sahte belge konmuş.
Allah Allah. Nasıl olmuş böyle bir şey?
Bunu dışarıdan birisi yapmış olmalı. Belediye ile alakası yok. Asıl dosya bende şu an. Ben halledeceğim ruhsatı.
Tamam Hakan'cığım sağ ol, konuşuruz sonra.
Tamamdır abi, görüşürüz.
Allah cezası.
Oo kuzen. Ben de ne zaman arayacaksın diye bekliyordum. Ya 2 günde oldu, ne yapacağız ya?
Neredesin?
Mekanımdayım.
İyi bekle geliyorum.
Gel.
Anladığım kadarıyla konsept şehir hayatından, kalabalıktan bunalmış profili ilgilendiriyor. Onlara birkaç günde olsa kalabalıktan, kaostan çıkma, nefes alma fırsatı sunuyoruz. Bir çeşit kısa süreli yenilenme diyebiliriz.
Aynen öyle Ezgi. Tam olarak bunu yapmaya çalışıyoruz.
Açıkçası böyle bir derneğin varlığından bile haberim yoktu.
Uzun yıllardır çalışıyorlar. Bu yılki etkinliği de son anda bizimle yapmaya karar verdiler. Aslında bizim için de sürpriz oldu. Sormak istediğin başka bir şey var mı?
Şu an yok. Bu dosyaları detaylıca incelemek istiyorum. Bir de tek tek bütün kalemlere bakmalıyım. Bütün birimlerde çalışan arkadaşların isimleri yazılı değil mi?
Var tabii. Aklına takılan bir şey olursa haberleşiriz.
Tamam.
Bu arada sana şirket adına mail adresi açtık. Kullanıcı adın ve şifren burada yazıyor. Kimseyle paylaşmaman gerekli. Erişimin sınırlı sayıda yetkili de olduğu şirket datalarına erişebiliyorsun çünkü.
Merak etmeyin.
Bu da laptopumuz.
Teşekkürler.
Tolga Bey'in diğer işletmemizdeki toplantısı uzadı. Bu toplantıya katılamadığı için özür diledi.
Önemli değil. Arkadaşlar kolay gelsin. İyi günler.
Kalkma oğlum, sakin, bir şey yok. Kırıp dökmeyeceğim seni.
Yes! Vay! Kuzi, hoş geldin. Bak, seni üç kaslı arkadaşımla tanıştırayım. Yıldırım, Yıldıray, Yılmaz. Ya sen beni dövme diye tuttun bu arkadaşları. Şuraya bak. Şuraya bak!
Ürkütücü. Sağlam almışsın defansı. Görüyorum. Ama böyle çam yarması gibi herifler tutacağına kendine bir avukat tutaydın daha hayırlı olurdu senin için.
Avukat mı? Ne avukatı ya?
Bu level'da bu hatalar. Yani evrakta sahtecilik yapmışsın. Kaç yıldan başlıyor haberin var mı? Muhakkak vardır çünkü o kadar amatör olamazsın.
Ya benim canım kuzenim ya. Benim canım kuzenim. Teyzeciğimin biricik oğlu. Çok seviyorum seni ya. Ya sen şakadan falan anlamıyorsun ya. Gerçekten. Arkadaşlar siz gidebilirsiniz. Paydos bitti tamam. Çıkın çıkın ya kuzenim benim o. Sıkıntı yok, problem yok. Hadi.
Johnny!
<clears throat> Evet. Kuzi ne kastettiğini pek anlamadım.
Anlamadıysan daha yavaş tonlayayım. Belgeleri sahteleriyle değiştirmişsin.
Kim diyor, kim? Yani ben öyle bir şey yapmadım. <laughs> Gerçekten ben öyle bir şey yapmadım ya. Ya senin benimle bir problemin mi var? He, var. Sen beni kendine saplantı haline getirmişsin. Evet, sen beni saplantı haline getirdin. <laughs> Değil mi?
Oğlum seni böyle güzelce yatıralım. Erken teşhis hayat kurtarır. Benim o kadar iyi doktorlar var ki böyle tanıdığım. İyileşirsin, kurtulursun bu dertten. Yaşanmaz böyle çünkü. İşine gücüne bak. Ayağıma dolanma. O neymiş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.